Hepinize yılın son gününde merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya, yeni bir kripto para videosuyla tekrar birlikteyiz. Evet, Bitcoin'de ve altcoin'lerde yılı tamamlıyoruz. 2022 yılı başında, ortalarında ve sonlarında kripto paralarda bizi neler bekliyor? An itibariyle Bitcoin, ETHEREUM yine sizin isteklerinizi değerlendireceğim. Ve analize başlamadan hepinizin yeni yılını kutluyorum. Umarım yeni yılımız bize sağlık, mutluluk ve huzur getirir. Kripto para piyasasına genel olarak baktığımızda Bitcoin ve Ethereum'da %2'nin üzerinde artışlar söz konusu. Bitcoin'in trendi 70 seviyesinde, Ethereum'un trendi 68 seviyesinde, BNB'nin 66, Solana'nın ise 65 seviyesinde seyrediyor. Bitcoin'de kısa vadeli dönüş sinyali oluştu mu? Baktığımızda arkadaşlar Santiment verileri ışığında Bitcoin'deki adresler harekete geçmeye başladı. Ancak bu tam anlamında bir teyit taşımıyor. Yani tam olarak burada dipten bir kesin dönüş sinyali değil. Ancak bu seviyelerde özellikle Bitcoin 46.000 seviyesine geldiğinde alımların yoğunlaştığını, adreslerin hareketlendiğini gördük. El Salvador hükümeti hem Bitcoin alarak ki Merkez Bankası rezervlerini ekleyerek hem de arkadaşlar buradaki volkanik enerjiden, yer altındaki ısı enerjisinden Bitcoin madenciliği yaparak bu şekilde Bitcoin de üretiyor ve aynı zamanda Bitcoin'in yükselişinden de faydalanıyor. Umarım Türkiye'deki kripto para düzenlemesi yasakçı bir yapı değil, daha çok kripto paraların önünü açacak ve Türkiye'ye yatırımları arttıracak şekilde olur diye umut ediyorum. 2022 yılının ilk haftasında Bitcoin nasıl bir fiyat sergileyecek? Şöyle geriye döndüğümüzde Bitcoin'in fiyat performansı Ocak ayının ilk haftalarında 2018 yılında %18 arttı. 2019'un ilk haftalarında %7, 2020'de %13, 2021 yılında ise %36 arttı. Bu yılda Bitcoin yeni yıla girerken düşüşle girdi ki en son yükselişinden sonra %30'luk bir düşüş var. Burada arkadaşlar yeni yıla girerken Bitcoin'de ben bir yükseliş bekliyorum ama bu yükselişin çok fazla olacağını düşünmüyorum. Yeni yılın ilk haftalarında %10'un üzerinde yükseliş bekliyorum ben de Bitcoin tarafında. Evet, MicroStrategy Bitcoin yatırımlarını arttırıyor. MicroStrategy arkadaşlar SG vermiş olduğu raporda 9-29 Aralık haftasında 1914 Bitcoin alımı yaptığını söyledi.
2022 yılında yine SEC tarafında kripto para düzenlemeleri olacak. ABD tarafında, yine Avrupa tarafında genel anlamda ülkelerin kripto para düzenlemeleri ve kripto para regülasyonları bizi bekliyor ki aynı zamanda Türkiye'nin de bir kripto para düzenlemesi, yasal düzenlemesi söz konusu. İşte bu yönüyle 2022 yılında bir gerilim olacak. Aynı zamanda 2022 yılında tabii merkez bankalarının burada faiz arttırımı da parasal sıkılaşmaya gitmesi de burada riskli varlıklardan kaçışı getirebilir. Bu yönüyle kripto paralar tarafında arkadaşlar 2022 yılının özellikle ilk 6 ayında kripto paralar tarafında temkinli ve dikkatli olmamız gerekiyor. Stop seviyelerini mutlaka koymalıyız ki Bitcoin'e %5, altcoin'lere ise %10 stop mutlaka elimizde varsa koymamız faydamıza olacak. Evet, Solana üzerinde 5 Metaverse token 2022'ye damga vurabilir. Bunlara baktığımızda birincisi Gene, yine ikincisi CWR ve baktığımızda üçüncüsü CHICKS, yani Çıkısta diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncüsü Fecon ve beşincisi arkadaşlar Slim şeklinde sıralanıyor. Bunlar hakkında sizler de araştırmalarınızı derinleştirip bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok az miktarda da olsa alıp denemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen genel olarak piyasalara baktığımızda ABD dolar endeksi küçük bir düşüş sergiliyor ama 96 seviyesine yakın yatay seyrini sürdürüyor arkadaşlar. Aralık ayı boyunca durum böyle. Yani böyle bir 96'yı çok fazla yukarı aşamadı. Yani 97'ye gelemedi. Pek arkadaşlar 95'in de altına düşmüyor. Burada 96 seviyesinde yılı tamamlayacak gibi görünüyor. ABD 10 yıllık tahvil tarafında 1.51 seviyesinde bulunuyoruz. Burada da genel olarak bir yatay süreç söz konusu. Korku endeksi bir yükselmişti. 30'lu seviyelere çıkmıştı. 30 seviyesinde aşmıştı. Burada Aralık ayı başında bu Omikron varyantı ile Omikron varyantının çok da panik duyulacak bir durum olmadığı araştırmalar ölçeğinde açıklanınca burada VIX endeksi tekrar düştü ve arkadaşlar 20'nin altında bulunuyoruz. Yani burada bir miktar yükseliş söz konusu ancak 20'nin altında burada da bir panik durumu söz konusu değil. Ve ABD 20 yıllık hazine tahvili de 147 seviyesinde bulunuyor. 150'nin üstüne çıkarsa ve 150 üstündeki hareketi devam ederse burada piyasalar açısından gerginlik olacaktır. Burada ABD 20 yıllık hazine tahvili ama 150'nin altında seyrediyor. Ve ABD borsalarında bu hafta yeni zirveler gördük. Dün itibariyle kısmi bir düzeltme oldu ancak genel olarak borsalarda yön yukarı doğru olduğu görülüyor arkadaşlar. ABD hisse senedi piyasası açılmadı ama vadeli işlemler devam ediyor ve vadeliler tarafında Küçük eksiler söz konusu. Asya tarafında ise borsalar artı seviyelerde seyrediyor. Yani şu an itibariyle piyasalarda herhangi bir panik durumu söz konusu değil. Hemen buradan arkadaşlar kripto para ekosistemine bakıyoruz. USD dominasyonu burada kısmi bir düşüş var. Burada 3.46 seviyesinde, yani kripto paralara bir giriş olduğunu gözlemliyoruz. Aynı zamanda Total 1 tarafında yine Total 1 tarafında küçük bir toparlanma söz konusu. Şu düşen trend vardı. Bunu tekrar yukarı doğru aşma eğilimi var. Burada da 2.26 trilyon dolar seviyesindeyiz. Total 2 tarafında ise, yani Bitcoin'in olmadığı ilk 25 kripto parada ise arkadaşlar 1.34 trilyon dolar seviyesindeyiz. Burada da küçük bir toparlanma var ama Bitcoin'deki toparlanma biraz daha güçlü ve burada zaten Bitcoin'in dominasyonu da yeniden 40 seviyesinin üzerine çıkmış. Dominasyon tarafında 40 seviyesi biraz aşağı test edildi ancak burada çok fazla kalmadı 40'ın altında. An itibariyle dominasyon tarafında yeniden bir yükseliş söz konusu. Bitcoin'e yıllık bazda bakalım. Bitcoin 2021 yılına 26.000 seviyesi üzerinde girmişti. Bu giriş sonrasında Bitcoin'de arkadaşlar %130'a varan yükseliş oldu ve Bitcoin burada arkadaşlar 64.000 seviyesini görmüştü. Sonrasında bir düzeltme yaşadık Nisan ayından sonra ve 28.000'li seviyelere geldik. Bu seviyeden sonra yeni bir yükseliş yaşadık. %81'lik bir yükseliş ve Bitcoin bu sefer de arkadaşlar 54.000 seviyesine geldi. Oradan yeni bir düzeltme. Bitcoin tekrar arkadaşlar 40.000 seviyesine geldi. Yeni bir çıkış. Orada da %72'lik bir çıkış yaşadık. Orada da arkadaşlar 69.000 seviyesi zirvesi görüldü. 2021 yılı içerisinde Bitcoin'in zirvesi 69.000 oldu ve yeni bir düzeltme ile Bitcoin an itibariyle arkadaşlar 48.400'lü seviyelerde bulunuyor. Ve burada Bitcoin tutunursa, özellikle 45.000 seviyesi üzerinde tutunursa yeni hareketi 80K seviyesinde olacaktır. Eğer 45.000 seviyesinde burada tutunamazsa arkadaşlar 40.000 seviyesinin altına gerilemeler yaşayabiliriz Bitcoin tarafında. Şöyle biraz daha ayrıntılı bakalım Bitcoin'e. Şu trend vardı. Bu trendin şurada arkadaşlar destek işlevi gördüğünü, trend kırıldıktan sonra altına geldi ve yeniden bu sefer direnç işlevi gördü. Yeniden bu trendimiz aşıldı ve burada arkadaşlar direnç aşıldıktan sonra Bitcoin 52K seviyesine geldi ve buradan yeni bir düzeltmeyle bu sefer geldi. Bu trend retest edildi. Yani destek işlevi gördü. Yeniden burada 46.000 seviyesi üzerinde kaldı ve tekrar arkadaşlar yukarı yönlü hareketinin devam ettiğini gözlemliyoruz. Burada 49.600 seviyesi var. İlk direnç bölgemiz.
Onun da üzerinde arkadaşlar 52.000 seviyesi var direnç bölgemiz ve ana direnç bölgesi ise işte 54.000, onun da altında arkadaşlar artık 53.300'lü 53.400'lü seviyeler. Şu bölge, şu görmüş olduğunuz bölge işaretlersek bakın şurası arkadaşlar artık önemli bir direnç bölgesi. Bu bölge aşıldıktan sonra, yani burada 53.500 ya da 54.000'li seviyeler aşıldıktan sonra Bitcoin'de yeni yukarı doğru ciddi anlamda hareketler görebiliriz. Bu seviye yukarı doğru aşılmadıkça Bitcoin'de tabir yerindeyse durum arkadaşlar stabil devam edecek. Yani 50.000 altında, 52.000 altındaki hareket devam edecek. Ya 52.000 45.000 arasında sarkaç hareket devam edecek. Ya da eğer 45.000 aşağı doğru kırarsa 40.000 45.000 arasındaki hareketi arkadaşlar devam eder. Burada kritik nokta 45.000 destek seviyesi, yani bu bölge önemli bir destek bölgesi ve kritik bir bölge. 45.000'in kırılımı ile özellikle hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde ciddi düşüşler arkadaşlar görebiliriz ve özellikle altcoin'lerde çok sert düşüşler bizi bekliyor olacaktır. 45.000 önemli bir stop loss bölgesi Bitcoin tarafında. Ethereum'da ise şurada önemli bir destek bölgesi. Burada akümüle olmaya çalışıyor. Yani burada bir miktar patinaj yaptı ama buranın üzerine kendisini atamıyor. Yani şu sarı trendin üzerine kendisini atamıyor. Bu yönüyle buranın üzerine eğer atarsa Ethereum kendisini, yani tekrar 4150'nin üzerine atarsa Ethereum'da da yeni yükseliş görebiliriz. Ama bu yükselişlerin böyle çok canlı, çok hareketli olacağını hani ben ilk etapta düşünmüyorum. Yani yılın ilk yarısı açısından. Yani böyle hemen büyük bir rally beklemiyorum an itibariyle. Şimdi baktığımızda burada arkadaşlar 3650 seviyelerin bir destek bölgesi olduğunu, ana destek, yukarıda ise artık 4150 seviyesinin bir direnç bölgesi olduğunu burada rahatlıkla gözlemliyoruz. Yani şu bölge şöyle görüldüğü gibi şöyle çizersek kabaca bu bölgeler arkadaşlar direnç bölgeleri olarak karşımızda duruyor. Şimdi burada özellikle arkadaşlar 4150'nin aşılması ile önümüzde iki tane bölge kalıyor. Biri 4450 bölgesi, ondan sonra da 4800'lü seviyeler, yani daha önceki zirve bölgeleri kalıyor. Burada arkadaşlar 4800'lü seviyeler, özellikle 5000 seviyesi aşıldıktan sonra Ethereum'da yeni güçlü hareketler görebiliriz. Ama bu seviye aşılmadıkça, yani 5000 seviyesi yukarı doğru aşılmadıkça Ethereum'da burada arkadaşlar sınırlı duruşunu devam ettirecek diye düşünüyorum. Takip edeceğimiz önemli nokta 3650 seviyesi, çok kritik bir bölge. Burayı kırarsak aşağıda 3358 var. Burası da çok önemli bir bölge.
Eğer bu seviye yani 3358 üzerinde de kalamazsa Ethereum'da ciddi anlamda bir kan kaybı olur ve şurada geniş bir boşluk var arkadaşlar. Yani şu boşluğa kadar ciddi anlamda Ethereum'da sarkmalar görebiliriz. Ta nereye kadar? 2654 seviyesine kadar ciddi anlamda sarkmalar görebiliriz. Arkadaşlar sizin isteklerinize bakalım. Twitter'da sordum. Dedim ki arkadaşlar video yapacağım. İsteklerinizi yazın. Sizler de yazdınız. İşte bir güzel soru var. Hocam banka makas aralığından kaçmak için işte Binance'dan dolar almak güvenli mi? Yani güvenli tabii ki, yani sonuçta. Buradan alıp tabii bu oradaki Tether'larınızı arkadaşlar cüzdanlarınızda da taşıyabilirsiniz. Ya da alsat yapmak istiyorsanız yani sadece Binance değil tabii ki farklı büyük global borsalarda bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama tabii ki banka kadar güvenli olduğunu da söyleyemem borsada sonuçta. Ama cüzdanınıza alırsanız yani anlık olarak satış işlemi, alış işlemi sonrasında cüzdanınıza alırsanız o zaman güvenli olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yine burada diğer istekleriniz ise MINA istemiş, işte Zeynep Hanım HOT istemiş, AAKG SAND istemiş. Bu şekilde gidiyor. Ben bunlardan birkaç tane analiz yapacağım. Hemen Mina'ya bakalım arkadaşlar. Mina'da şurada 2.97'li seviyeler. 3'ün altındaki bölge yani şu bölge arkadaşlar önemli destek bölgesi. Burada arkadaşlar direnç ise, 4.25 seviyesi MINA tarafında ki şuradaki düşen trendin kırılımı önemli. Buranın kırılımı önemli. Yine burada dikkat ederseniz bu günlük grafik 21 günlük hareketli ortalama mavi çizginin üstüne atmış ve 50 günlük var arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamada 4 dolar seviyesinden geçiyor. Yani burada kendini 4'ün üzerine atarsa, özellikle 4.25'in üzerine atarsa MINA tarafından yeniden işte 5'li seviyelere doğru hareket gözlemleyebiliriz. Burada 3.61 desteği var. Onun üzerinde kalırsa yukarı yönlü hareketin devam eder. Onu aşağı kırarsa aşağıda 2.97 güçlü desteği karşımızda duruyor. HOT var. HOT'a da arkadaşlar yine günlük grafik üzerinde bakıyoruz. HOT kritik desteğinde bulunuyor an itibariyle çift 0.73 desteğinde. Bu seviye üzerinde kalırsa yeniden 0.10 seviyesine doğru ki 50 günlük hareketli ortalama burada sarı çizgi, buraya doğru hareketlenme görebiliriz. Yine burayı aşağı kırarsa, çift 0.73 aşağı kırarsa aşağıda arkadaşlar geniş bir boşluk bulunuyor ve şu bölgenin de güçlü bir destek olduğunu arkadaşlar rahatlıkla görebiliriz. Bu yönüyle eğer burada çift 0.43 seviyesi, yani şuradaki çift 0.43 seviyesi şu bölgede aşağı kırılırsa arkadaşlar HOT'ta yani tabir yerindeyse perişan olacaktır. Ama bu seviye üzerinde kaldıkça HOT'ta arkadaşlar ciddi anlamda kan kaybı olacağını düşünüyorum. Ve burada 0.10 seviyesi de güçlü bir direnç olarak karşımızda duruyor.
SAND'a 4 saatlik grafik üzerinde bakıyoruz. Şöyle bu kanal içerisindeki hareketi devam ediyor. Yani genel olarak bir yükseliş trendi içerisinde ve bu yükseliş trendi devam ediyor. Burada kanalın taban destek seviyesine geldi, döndü. Döndüğü bölgede işte 5.50'li seviyeler önemli destek bölgesi. Burada arkadaşlar kanal orta bandı var. 6.81 seviyesi şu bölge. Burayı yukarı doğru aşarsak, yeniden kanal üst bandına doğru ki o da arkadaşlar 8.47 seviyesine doğru ataklar gözlemleyebiliriz burada SAND tarafında. Ve dediğim gibi burada 5.51 var. Kritik önemli bir destek. Hem yani buradaki kanala da yakın, yani kanalın taban seviyesine de yakın. Burayı da kırarsak şu bölgenin destek olacağını düşünüyorum. 4.60 seviyesinin destek olacağını düşünüyorum. SAND arkadaşlar burada Metaverse yapılar içerisinde lokomotif işlevi görüyor. Tıpkı MANA gibi çok çok güzel bir proje. Bu yönüyle de dikkatleri üstüne toplamış durumda SAND. ENS istenmiş ve çok da güzel oldu, isabetli oldu istenmesi. Çünkü güzel bir yapı arkadaşlar. Burada Ethereum'daki bu işlem ücretlerini, gaz ücretlerini düşürme yönünde güzel de bir proje ve iyi bir şekilde primlenmişti. Burada 70-84 seviyesine kadar bir yükseliş yapmıştı şu dip seviyesinden sonra. Yeniden işte buradan bir şu düşen kanal içerisinde aşağı hareketini devam ettiriyor ve baktığımızda burada arkadaşlar şu bölgeye yani dikkat ettiğimizde bakın 1, 2, 3, işte 4 ve en son yine buraya yaklaştı. 5 kez işte geldi buradan döndü. Yani o da 37 seviyesi güçlü bir destek olarak görülüyor. Yani buraya geldiğinde demek ki millet burada ne yapıyor arkadaşlar? Mal topluyor yani. Buradan topluyor. Burası güçlü bir destek. Tabii güçlü bir destek yani kırılırsa da tabir yerindeyse perişan olacaktır. Yani burası kırılırsa da perişan olacaktır. Bu yönüyle burayı iyi takip etmeniz gerekiyor. Kaçı? 37 seviyesini. Diğer direncimiz işte burada 42 seviyesi. 21 günlük hareketli ortalama da 40 seviyesinden geçiyor. 50 günlük hareketli ortalama 43 seviyesinden geçiyor. Yani burada 43'ü yukarı doğru aşarsak şuradaki bölgeyi teyit edebiliriz. Yani şu bölgeyi arkadaşlar. Bu bölge ise yaklaşık olarak kaça denk geliyor? İşte 50 seviyesine. Onun da üzerinde şu bölge var. Yani dikkat edeceğimiz bölge. O da yaklaşık olarak 55'li seviyelere denk geliyor. Şimdi ise bir tanıtım yapacağım size ama bu tanıtım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir reklamdır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ama kendiniz de araştırabilirsiniz. Evet, Evlus Token arkadaşlar Probit borsası üzerinde Listelendi 24 Aralık tarihinde ve şöyle incelediğimizde arkadaşlar an itibariyle destek seviyesi 0.40 seviyesi ve direnç bölgesi ise 0.99 seviyesinde 24 Aralık'ta listelendi. Hacim anlamında da güzel bir hacme sahip olduğunu gözlemliyoruz. Coin Market Cap üzerinde baktığımızda maksimum arzı 42 milyon, toplam arzı da 42 milyon olarak görülüyor. Son 24 saatte %11 primli şeklinde bulunuyor arkadaşlar. Grafiğine de baktığımızda zaten grafiği de oldukça yeni. Dediğim gibi Probit borsasında listelendi. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Probit borsasında çok sayıda yeni yapı listeleniyor. Bu borsayı takip etmenizi öneriyorum. Yani burada bir hesabınızın olması önemli. Bu yönüyle de burada yeni listelenen projeleri inceleyebilir ve aynı zamanda bunlardan çok küçük miktarlarda alıp, bakın tekrar söylüyorum, çok küçük miktarlarda alıp bekleyebilirsiniz. Çok da farklı güzel kazançlar da oluşabiliyor. Bunu da söylemek istiyorum. Probit borsası bu yönüyle arkadaşlar değerlendirilmesi gereken güzel bir borsa. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize yeni yılda sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Umarım arkadaşlar ülkemiz ve dünya bu salgından kurtulur ve daha güzel yarınlara hep birlikte mutlu şekilde bakarız. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yine kontrol edin kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve aynı zamanda yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.